Yeryüzündeki su kaynaklarından buharlaşarak oluşan nem, yağmur, kar, dolu, çiğ veya kırağı olarak yeryüzüne tekrar döner. Bunları 0 derecenin altında veya 0 derecenin üstünde oluşan hava olayları şeklinde sınıflandırmak mümkündür. Örneğin sıvı haldeki çiğ ve yağmur 0 derecenin üstündeki ortamlarda oluşur. Aşağıda dünyanın güneş etrafındaki hareketini sürdürürken belli bir tarihteki konumu verilmiştir. Dünya üzerinde konumları gösterilen K ve L şehirlerinde aşağıdaki hava olaylarından hangilerinin oluşma ihtimali daha fazladır? Arkadaşlar, şimdi soruyu değerlendirdiğimizde sorunun bizden aslında temel olarak istediği şey şu. Şuraya birazcık yoğunlaşalım. Arkadaşlar, sorunun bizden temel isteği K ve L noktalarında hangi mevsimlerin yaşandığını biliyor muyuz? Onu ölçmeye yönelik bilgi basamağında bir soru. Şimdi gençler, burada şunu biliyoruz. Dünyanın dönme ekseni arkadaşlar resimden de anlaşılacağı gibi şu şekilde birazcık daha eğik değil mi sevgili arkadaşlar? İşte dünyamızın dönüş eksenindeki bu eğiklik zaten mevsimlerin oluşmasına neden oluyor. Nasıl derseniz, bakın burada güney yarımküre, yani şu alt kısım güneşe bakan yönü dik değil mi? O yüzden güneş ışınları dik geliyor. Kuzey yarımküre ise sevgili arkadaşlar güneş ışınlarını nasıl alıyor gördüğünüz gibi burada daha küçük bir açıyla alıyor. O halde kuzey yarımküre, yani K noktası, K bölgesi sevgili arkadaşlar kış mevsimi yaşarken güney yarımküre burada hangi mevsimi yaşayacak? Yaz mevsimini yaşayacak. Kış mevsimi sevgili arkadaşlar daha çok 0 derecenin altında, yaz ise 0 derecenin oldukça üzerinde sevgili arkadaşlar. Şimdi burayı değerlendirdik. Yani aslında en temel anlamında sorunun bizden istediği K ve L'nin hangi mevsimleri yaşadığıydı. Tabi bunu doğrudan değil, biraz daha dolaylı yönden sormuş. Şimdi sevgili arkadaşlar, nasıl dolaylı yönden sormuş oraya bakalım.
0 derecenin altında ve üzerinde oluşan yağış şekillerini soruyor. Şimdi 0 derecenin altında sevgili arkadaşlar daha çok kış mevsiminde kar olayı gözlenmez mi? Gözlenir. Ya da kırağı oluşumu gözlenmez mi? Gözlenir değil mi sevgili arkadaşlar? Kırağı da atmosferdeki değil de yeryüzüne yakın bölgedeki nemin donması sonucu, kristalleşmesi sonucu diyelim daha doğrusu. Kristalleşmesi sonucu oluşuyor. Yani kar atmosferdeki nemin kristalleşmesiyle oluşurken kırağı yeryüzüne yakın noktadaki nemin kristalleşmesiyle oluşuyor. 0 derecenin üstünde ise sevgili arkadaşlar, yani yaz mevsiminde ya da bahar aylarında sevgili arkadaşlar ne görülecek sevgili arkadaşlar? Yağmur ve sevgili arkadaşlar çiğ oluşumu görülecek ki zaten soru bize bu bilgiyi vermiş. Çiğ ve yağmur 0 derecenin üstündeki ortamlarda oluşur demiş. Buna göre sevgili arkadaşlar dünya üzerinde konumları verilen K ve L şehirlerinde hava olaylarından hangilerinin oluşma ihtimali daha fazladır diyor sevgili arkadaşlar. Şimdi K kış ayı, K kış ayı ise sevgili arkadaşlar K'da hangi yağış daha fazla görülme ihtimali fazla? 0 derecenin altında olduğu için kar ya da kırağını koymamışlar. Sadece karı koymuşlar K'ya. Baktığımız zaman sevgili arkadaşlar L noktası ya da L bölgesi yaz 0 derece. O zaman ne olacak? Orada da yağmuru koymuşlar. Çiğ koymamışlar. Sorumuzun doğru cevabı D şıkkı arkadaşlar.